Merhaba arkadaşlar, on yedi Nisan Pazartesi iddaa tahminleri, günün banko kuponu için banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat yirmi otuzda Türkiye birinci Ligi'nde Boluspor evinde Rizespor'u konuk ediyor. Boluspor'un son beş maçına baktığımızda Yeni Malatyaspor'u üç sıfır yenmiş, Bodrumspor'a dört bir kaybetmişti. Adanaspor'u üç sıfır yenip Samsunspor'a beş bir mağlup olmuş ve Denizlispor'u ise iki bir mağlup etmişti Boluspor. Rizespor'un son beş maçına baktığımızda Sakaryaspor iki bir yenmiş, Erzurumspor'la bir bir, Bandırmaspor'la sıfır sıfır berabere kalmış, Manisa'yı dört iki, Eyüpspor ise bir sıfır mağlup etmişti Rizespor. Boluspor'la Rizespor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir iki çifte şans. Saat yirmi otuzda Türkiye birinci Ligi'nde Gençler Birliği evinde Altay'ı konuk ediyor. Gençler Birliği'nin son beş maçına baktığımızda Eyüpspor'u iki sıfır, Yeni Malatyaspor'u üç sıfır yenmiş, Manisa iki bir mağlup olmuş, Adanaspor'u üç sıfır yenip Keçiören Gücü'yle iki iki berabere yapmıştı. Altay'ın son beş maçına baktığımızda Bandırmaspor'a iki bir mağlup olmuş, Sakaryaspor üç bir, Erzurumspor dört iki yenmiş, Manisa'ya üç bir, Rizespor'a ise üç bir mağlup olmuştu Altay. Gençler Birliği ile Altay arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu üç buçuk alt.
yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni günlük yayınlarımızda görüşmek üzere.
Futbol ve bahis iddaa taktikleri
Hoşça kalın.